Yıldız Turkish Series New kanalına hoş geldiniz. Yıldız, Uzak Şehir'de artık hiçbir sahne sadece görüneni anlatmıyor. Her bakışın altında gizlenmiş bir sır, her sessizliğin içinde yaklaşan bir fırtına var. Cihan'ın helikoptere binip Alya ve Deniz'i bu şehirden uzaklaştırması basit bir kaçış değil. Bu, parçalanan bir ailenin, geri dönüşü olmayan bir kırılma anı. O helikopter yükselirken sadece toz kalkmıyor, yılların bastırılmış öfkesi, pişmanlığı ve korkusu da gökyüzüne savruluyor. Bora'nın yaşadığı isyan, yüksek sesli bir öfkeden çok daha fazlası. Bu, içten içe çürüyen bir adamın son çırpınışı. İnsan ne zaman babasına sığınır? Ne zaman güçlü görünmekten vazgeçip çocukluğuna geri döner? Bora için bu an tam da burası. Ailesinden kaçarken aslında kendinden kaçıyor. Yeni bir eve taşınmak onun için yeni bir başlangıç değil, aksine, içindeki karanlığın daha da derinleşeceği bir yalnızlık odası. Demir'in Zerrin'i ve bebeği yanında tutarak kurduğu güç oyunu, Bora'nın bilinçaltında yankı buluyor. O da aynı oyunu oynuyor ama farkında değil, bu oyun kazandırmaz, sadece insanı daha da yalnızlaştırır. Mahkeme salonlarında Alya ve Cihan'ın yaşadıkları şey, yasak aşk etiketiyle damgalanırken, kimse bu kirli oyunun perde arkasını görmek istemiyor. Bora için Deniz bir evlat mı yoksa kazanılması gereken bir koz mu? İşte bu soru izleyicinin içini kemiren asıl mesele. Çünkü Bora'nın sevgisi net değil, bulanık. Öfke ile intikam arasına sıkışmış bir adamın elinde sevgi, kolayca silaha dönüşebiliyor. Alya içinse bu süreç bir kabus. Masumiyeti tartışılmadan yargılanmak, bir annenin yaşayabileceği en ağır sınavlardan biri. Sadakat bu noktada dizinin en kırılgan ama en tehlikeli karakterine dönüşüyor. Ecmel'e Deniz'i götürme isteği, bir anne şefkatinden çok daha fazlası. Bu bir güç zehirlenmesi. Ecmel sadece geçmişte kaybettiklerini değil, geleceği de kontrol etmek istiyor. Bir torun onun için kan bağı değil, iktidarın devamı. Sadakat bunu görüyor ama durduramıyor. Çünkü korku, insanı bazen mantığından koparır. Boran'ı kaybetme korkusu onu yanlışlara sürüklüyor. Cihan için annesinin bu hamlesi affedilmez bir ihanet. Kendi anneniz sizi düşmanınızın avucuna bırakmak üzere olsa ne hissederdiniz? İşte Cihan'ın içindeki kırılma tam da bu noktada başlıyor. Alya'nın Sadakat'i affetmesi ise dizinin en olgun anlarından biri. Gitmeni istemiyorum ama gitmek zorundasın, demek, sevgiden vazgeçmek değil, fedakarlığı kabullenmektir. Sadakat artık Alya'ya bağlanıyor çünkü onda yıllardır özlemini çektiği şefkati buluyor. Ama iki oğlunun birbirine zarar verme ihtimali onu körleştiriyor. Alya ve Cihan'ın aşkı, evliyken yaşadıklarından bile daha derin bir hale geliyor. Yasak olduğu için mi daha güçlü, yoksa gerçekten kader mi onları birbirine bağlıyor? Kısa bir mutluluk hayali kuruluyor ama mahkemenin Bora lehine döneceği gerçeği bu hayali paramparça ediyor. Birbirlerinden uzak durmak zorunda kalacaklar ve asıl sınav o zaman başlayacak. Üstelik bir de hamilelik gerçeği var. Alya'nın taşıdığı bu bebek umut mu, yoksa yeni bir tehlike mi?
Belki ikisi birden. Çünkü bu bebek saklanmak zorunda. Bir annenin kendi canını gizlemek zorunda kalması kadar acı bir şey olabilir mi? Bu çocuk sadece Alya'nın değil, bu karmaşık ailenin geleceği. Bu yüzden korunması gerekiyor. Vurgun'un kızı meselesi ise karanlık bir sis gibi hikayenin üzerine çöküyor. Bora'nın her detayı biliyor olması tesadüf değil. Kanada'daki evliliğin bir formaliteden ibaret olması, Bora'nın ne kadar hesapçı olduğunu gösteriyor. Sevgi onun için bir ihtiyaç değil, zayıflık. Zamanla Vurgun tehditlerden bıkacak ve Cihan'a sığınacak. Bir düşmandan yardım istemek kolay değildir ama evlat söz konusuysa gurur susar. Cihan'ın Vurgun'un kızını kurtarıp Mardin'e getirmesi onun asil karakterini bir kez daha kanıtlıyor. Düşmanına bile el uzatabilen bir adam. Bu hamleyle Bulgarlar meselesi açığa çıkacak ve Cihan, Ecmel'le istemeden de olsa aynı safta durmak zorunda kalacak. Ortak düşman, eski düşmanlıkları geçici olarak unutturur. Sadakat'in Ecmel'i öldürmeyi düşünmesi ise hikayenin en karanlık noktası. Bir kadın ne kadar çaresiz kalırsa böyle bir düşünceye kapılır. Daha önce başaramadı, yine başaramayacak. Bu onun kaderi gibi. Ecmel'in Deniz'i kendi hayaline göre yetiştirme arzusu Sadakat için geri dönülmez bir eşik. Artık mantık yok, sadece duygu var. Gelecek bölümde Cihan son anda yetişecek ve Alya ile Deniz'i götürecek. Bu, Bora için tam anlamıyla bir yıkım. Sadakat her şeyi yaptı ama yine de oğluna yetemedi. Çünkü Bora'nın doymak bilmeyen bir açlığı var. Güç, kontrol ve daha fazlası, söz vermek onun için sadece bir araç. Şartlar değiştiğinde sözler de değişir. Boran artık Ecmel'le yaşayacak ve bu Şahin için büyük bir sorun olacak. Kardeşler arasındaki savaş açık bir cepheye dönüşecek. Şahin, Ecmel'in tarafında durmayacak ve Cihan'ın yanında yer alacak. Bora'nın yalnızlığı derinleşecek. Sonunda yanında kalan tek kişi yine babası olacak. Zehirli ama tanıdık bir kucak. Zerrin'in hikayesi ise dizinin kalbine dokunan tarafı. Bir anne bebeğinin yaşadığını hisseder. Demir'in verdiği konuma ulaştığında Zerrin artık emin. Bu çocuk onun tek gerçeği. Kaya ile kurduğu hayaller bebeğin varlığıyla değişiyor. Zerrin bu kez koruyacak. Kaybetmeyeceğine yeminli. Demir'in planlarına uyuyormuş gibi yapacak. Kıskançlık bahanesiyle Kaya'dan uzaklaşacak, hatta kendi isteğiyle Demir'e dönmek istediğini söyleyecek. Bu karar herkesi şaşırtacak ama Zerrin'in tek amacı bebeğine kavuşmak. Ne kadar çabuk dönerse, o kadar çabuk kurtaracak. Bebek iyileşecek. Kaya için bu büyük bir şok olacak. İpek yeniden sahneye çıkacak, gelinlik hayalleri kuracak ama bu kez Kaya'nın yanında bir dost gibi duracak. Zerrin'le bağını koparmak isteyen Kaya, evlilik fikrini ortaya atan taraf olacak. Uzak şehirde herkes kendi labirentinde kaybolmuş durumda. Başlangıçla bitiş birbirine karışmış. Biz de bu hikayeyi birlikte izlemeye devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizin düşüncelerinizi mutlaka bekliyoruz. Gelecek bölümde neler olacağını birlikte göreceğiz.